Şunu da koyalım.
Hay, elini çek hayatım. <laughs> Hayt be. Heh. <laughs> Bak bak sayfaya bak gel. Gel.
Bakayım. Ha, çok güzel görünüyor hayatım. Eline sağlık.
Heh, şimdi bak. Şimdi bu kutuların fotoğraflarını buraya yükleyeceğiz, tamam mı? Senin telefonuna da kurdum ben bu sayfayı.
Ha, buradan açacağım.
Hepsini yerleştirdim aynen. Şimdi açtığımızda ikimizin de ortak sayfası, yani sen girdiğinde açık olacak ortak sayfa, tamam mı?
Ha, evet.
Ondan sonra gelen siparişlerine de kitlerimizi böyle kargolayacağız. Ha? Tamam mı?
E, Kayhan, iyi de bizi buradan nasıl bulacaklar ki hayatım?
Sen hiç merak etme hayatım. Kocan onu bile düşündü yani. Şimdi bu gönderilere reklamı veriyorum. Yani ihtiyaç sahipleri sayfayı açtığında bizi hemen karşılarında görecekler.
Ay, tövbe estağfurullah, tövbe, başımıza buradan bir iş gelmez değil mi?
Ya Allah aşkına biz alnımızın teriyle bu işi yapıyoruz Leman'cığım ya. Dünya artık bundan dönüyor. Teknoloji ya. Allah Allah. Sen merak etme, işin başına seni koyuyorum, tamam mı? Patron için sensin bir tane. Bundan sonra sensin, tamam mı? Şimdi ben şirketteyken o gelen mesajların hepsini takip edecek. Özenle böyle e, kurumsal bir dille cevap yazacaksın, tamam mı?
Ha, sekreter gibi.
Ya işte yani bir nevi öyle diyelim. Yapabilirsin değil mi?
E, yaparım hayatım da ben kurumsal değil falan bilmem ki. Sen bir örnek versen.
Değerli müşterilerimiz, siparişiniz tarafımızca optimum özenle hazırlanıp kargoya verilmiştir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ha?
E, bayağı resmiymiş hayatım. E, optimum falan diyorsun. O, o ne demek ki ben bilmiyorum.
Ya boş ver Allah aşkına Leman ya. Önemsiz. Çok önemsiz hem de ya. Zaten bunları alanlar optimum optimum ne onlar nereden bilecek ya? Maksat bilgili görünmek bir tane.
Hı. Anladım hayatım da böyle daha samimi bir dille cevap versek bu kadar resmi olmak müşteriyle iyi mi?
Ablacığım var ya bir kutu hazırlamışız, bir kutu yapmışız. Görsen bayılacaksın ya. Mı? Bu minvalde mi diyorsun ya?
E, yok canım. O kadar da demiyorum ama böyle optimum falan demesem işte.
Benim canım karım ya. Senin canın sağ olsun bir tanem benim. O zaman şöyle diyelim. Değerli müşterimiz, vermiş olduğunuz siparişler en kısa sürede adreslerinize kargolanacaktır. Teşekkür ederiz dersin. Tamam.
Heh, bunu yaparım tamam.
Kurumsal kurabiyem benim. Gel buraya gel.
Ay Allah seni başımdan eksik etmesin.
Amin, amin.
Şunlardan yesene hayatım.
<laughs> Yo, ben o tuzağa düşmem. Leman, düşmem ben o tuzağa.
Aşk olsun ne tuzağı Kayhan.
Ya ben seni bilmiyor muyum Allah aşkına ya? Ha? Bilmiyor muyum? Yedireceksin cevizli sucukları, keçi boynuzlarını. Hop, dokuz ay on gün sonra sürpriz.
Ay iyi tamam yeme. Hepsini de ben yerim.
Kurban olayım sen de yeme ya. Allah aşkına yeme.
Yerim sana da yanaşmam. Hevesimi kaçırdın zaten.
Çok şükür. Kaçsın kaçsın hevesin kaçsın ya. Bak zengin olacağız diyorum ya. Biraz da o tarafa heveslensene sen ya.
İyi tamam heveslendim.
Ya işte bak bak gel gel. Dur bakayım. Heh. Ya şu hesabın güzelliğine bir bak ya. İnci gibi inci. Faya bir şey söyleyeyim mi? Çok ilerleyeceğiz ben sana söyleyeyim. Bu iş bize uğurlu gelecek hayatım.
İnşallah hayatım. Bir de bebeğimiz olsun. Bak sen o zaman bir de öyle gör. Hayatım bak bebek kısmetiyle gelir. Hani biliyorsun ben her gittiğim yere altın götürüyorum. Onların hepsi bize geri gelecek ya.
Vallahi mı diyorsun?
Tabii canım. Bu işler sırayla hayat.
Altın diyorsun ha?
Ya tabii altın. Sen bence bunu bir düşün. Al.
Ver ver ben bunu bir düşüneyim ya.
Şifa olsun.
Hı.
Oo, yarasın.